Çok sevgili make-up sanatçısı, yani makyaj sanatçısı Tülin Hanım hemen yanımda.
Güzelliğimize ufak dokunuşlarla güzellik katmak için beraberiz.
Bugün Tülin Hanım beni makyajla değiştiriyor. Siz de buna an be an şahit olacaksınız. Herkese merhabalar. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Ben bugün o her şeyi bilen tarzımla, böyle bilmiş tarzımla daha doğrusu, hiçbir şeye karışmıyorum. Yok bana o yakışmaz, bana bu yakışmaz, ay şu gıdığımı yok edebilir miyiz, ay şu yanakları inceltebilir miyiz de demiyorum. Çok sevgili make-up sanatçısı, yani Türkçe ile makyaj sanatçısı Tülin Hanım hemen yanımda. Çok tatlı, çok güzel.
Merhabalar.
Merhabalar Tülin Hanımcığım, sustum, buyurun.
<laughs> Merhabalar, e, Tülin ben. Bugün Seyhan Hanım'la beraberiz. E, spontan bir makyaj yapacağız. Bakalım nereyi inceltebiliyoruz, e, ne hangi yüzümüzdeki hangi hatları ön plana çıkartıp geri plana itebiliyoruz. Daha doğrusu güzelliğimize ufak dokunuşlarla güzellik katmak için beraberiz.
Çok teşekkür ederim. Dediğim gibi ben o bilmiş halimle hiçbir şeye karışmıyorum. Bugün Tülin Hanım beni makyajla değiştiriyor. Siz de buna e, birer birer, teker teker, an be an şahit olacaksınız. Sustum, başlıyoruz.
O zaman ben istiyorum fırça konuşsun. <laughs>
Haydi. Reçeli söylemeyi unuttum Çağatay. Gülüyorsun karşımda. <clears throat> Reçeli söylemeyi unuttum. Reçel yanımda. Bir elimde de o var. Bırakamadım, ne yapayım? Annem evde yok. Tatile gitti. Dolayısıyla reçel de bizim yanımızda bize eşlik ediyor. Arada bir havlarsa şaşırmayın. Şimdi tabii susacağım dedim ama makyajla ilgili konuşayım biraz. Benim yüzüm etli kilodan dolayı ve tabii ki gıdığım var. Normalde bana televizyonda makyaj yapılırken o gıdığı yok etmeye ve yanakları inceltmeye çalışıyoruz. Bakalım Tülin Hanım bugün bana ne yapacak?
Evet.
Ne yapacaksınız Tülin Hanım?
Ee, yüzümüzü şu gıdı bölgemizi incelteceğiz. Yani gölgeleme işlemiyle bir tık daha geri planda bırakacağız. Ee, burnumuz zaten çok küçük, çok muntazam. Ona herhangi bir şey yapmamıza çok da gerek yok. Ama birazcık daha güzelliğimizi ön plana çıkartırız. Daha keskin bir hat oluşturabiliriz. Ee, çeneniz küçük. Onu aydınlatarak daha ön plana çıkaracağım. Yani kontür oyunun oyunu diyoruz esasında. Bu gölgelendirme oyunu aynı zamanda. Bunu yapmak istediğimiz şöyle. Koyu tonlarla daha geri planda olmasını istediğimiz yüzümüzdeki hatları geri plana itiyoruz. Daha aydınlık concealer gibi ürünlerde de e, ortaya çıkarmak istediğimiz e, yüzümüzdeki bölgeleri ön plana çıkarıyoruz.
Peki.
Aydınlatıyoruz, ön plana çıkarıyoruz. Daha koyu tonlarla da geri plana itiyoruz.
Peki bu... <clears throat> Çekim yaptırmayacağına emindim zaten. Öpme anneciğim. Lütfen çekimdeyiz anneciğim. Anneciğim yapma. Ee, peki videomuzu izleyen e, sevgili takipçilerimiz ve izleyicilerimiz küçük tüyolar alacak mı?
E tabii minik minik tüyolarımız olacaktır.
Peki. Haydi o zaman tamam, sustum. Gerçekten sustum.
Gözümüze süreceğimiz farın daha kalıcı olması, daha pürüzsüz durabilmesi adına öncelikle gözümüze de ayrı bir baz uygulaması yapıyoruz.
Ne renkler kullanacağınızı merak ediyorum.
Vallahi size her renk yakışır ama sanki toprak tonları çok abartı olmadan, çok koyuya kaçmadan toprak tonları, kremler gibi düşündüm. Ama tabii ki özel bir...
Kış renklerinde neler var?
Artık kış renklerinde de öyle koyu koyu tonlar artık hiçbir makyajımızda kullanmıyoruz.
Peki.
Ee, genel olarak en koyu tonlar yine böyle kahve tonları. E böyle kremden kahveye doğru bir tık böyle belki çaktırmadan ufak nüanslar, ışıltılar olabilir. Mesela far, sürer, far sürmeyle alakalı ufak bir tüyo verebilirim izleyicilerimize. Far genelde şöyle içe doğru sürülür. Hep içe doğru uygulamalarımızı yaparız. Şöyle mesela dışa doğru yapılan uygulamalar hem böyle daha çatal çatal görünüme sahip oluyor hem de uygulama yapacağım alanın dışına çıkmış oluyorum. Bu şekilde içeri doğru fırçayı şöyle kişiyi de rahatsız etmeden masaj yapar gibi içe doğru kıvrımlarla farımızı yayarsak doğru uygulamayı yapmış oluyoruz.
Ben bunun tam tersini yapıyorum makyaj yaparken. Böyle böyle fırça gibi sürüyorum. Çok merak ediyorum bittiğinde nasıl olacağım? Tülin Hanım, e, makyajını değiştirmek istediğiniz bir ünlü var mı? Şöyle yani ama filtresiz konuşmanızı rica ediyorum. Yani onun makyajı değişmeli dediğiniz kim var? Diyelim ki biz sizinle evde bir koltukta oturuyoruz.
<laughs>
Filtresiz istiyorum.
Ee, kim olabilir? Ya şimdi herkesin tabii ya makyajı kendine güzel. <laughs>
Tamam ama dedim ya filtresiz. Makyajını değiştirmek istediğiniz bir ünlü var mı?
Değiştirmek değil de böyle daha böyle ufak böyle bir iki dokunuş yaparsak daha da böyle e, wow olabileceğini düşün. <laughs> E, Müge Anlı.
Kibar girdi.
<laughs>
Katılıyorum bak. Evet, hem de çok severim.
Çok güzel bir kadın. İnanılmaz çok güzel duru bir yüzü var.
Çok tatlıdır.
Ee, ama böyle özellikle göz makyajı için konuşuyorum. Hani onun sanki böyle bir tanışsak, hani böyle kahve çay arasında böyle ufak böyle e, bir dokunuş yapsak böyle gerçekten öncesi sonrası böyle evet haklıymışsın diyeceğine inanıyorum. <laughs>
Katılıyorum. Peki ikinci soru geldi. Ee, makyaj yapmak istediğin ünlü. Bir. Yabancı da olabilir, yerli de olabilir.
Makyaj yapmak istediğim mesela kesinlikle e, Ebru Gündeş'e yapmak isterim. Yüz hatları ve özellikle gözleri çok büyük olduğu için e, çok güzel şeyler ortaya çıkar.
Ya bir dönem Ebru Gündeş'in kaşları kendi kaşı olmasına rağmen herkes yaptırma diye çok büyük olaylar olmuştu.
Ya işte o dönemden kalma şu anda kimsede kaş yok mesela.
Popstar döneminde.
Herkes <laughs> kalıcı makyaj yaptırıp kalınlaştırmaya çalışıyor.
Ebru Gündeş kaşı. İki,
Ee, Seda Sayan kesinlikle.
Güzel yüzü. Üç.
Yüzü çok güzel. Ee, üç olarak e, kim olabilir? Hadise olabilir. Onun da yüz hatları çok güzel. Ee, gerçi çok güzel kadınlara da makyaj yaparken öyle çok büyük uğraşlarda açıkçası vermiyoruz. Çünkü ne yapsak direkt hani böyle kendini böyle yüzü ortaya çıkartıyor. Ee, ama bizim için e, göz kapaklarının büyük olması, o yüzünün hani baby face dediğimiz tabirle o yüze sahip olan e, kişilere makyaj yapmak e, tabii ki bizim için de ekstra keyifli olan kısım. Çünkü ne yaparsak çat diye hemen gözüküyor.
Peki. Ay merak ediyorum, ne yapayım böyle kameraya karşı? Çağatay sıkıldın mı? Sen doktor röportajlarına alışıksın genelde benimle.
Yo,
Bunlara yay- bunlar yayınlansın lütfen. Çağatay'cığım sıkıldın mı makyaj videosundan?
yo hiç sıkılmadım aksine. Çok güzel bir yerde, çok güzel hanımlarla.
Sıkılmamış.
Gayet güzel.
<laughs> Teşekkür ederiz.
Doğru söyle.
Yo,
Çağatay'cığım sen kime makyaj yapılırken çekmek isterdin?
evet.
Ünlü.
Zor bir soru.
Ünlü.
Şu şeydeki kadının adı neydi? Beni çekme. <laughs>
Çok ayıp. Yayınlanacak mı? Şu şeydeki kadın çok ayıp.
Hayır.
Şu şeydeki hanım.
Hayır, kadın yabancı, unuttum ismini ya.
Gözümüzü kapatırsak.
Ya Tom Holland'la Spider-Man'de oynayan kız.
Ha şey, Zendaya.
Ha, Zendaya, çok isterdim.
Zendaya'ymış.
Evet.
Ben de Jennifer Lopez'ciyim. Onun makyajına aşığım. Jennifer Lopez'i de çok beğeniyorum zaten. Makyajı da çok güzel.
Evet.
Evet, ne yapıyoruz Tülin Hanım bana? Ne aşamadayız? Göz.
Şimdi birazcık böyle gözümüzde böyle birazcık ışıltı katmayı doğru buldum. Sanki birazcık böyle ışıltı hepimizin hayatında olmalı. Abartıya kaçmadan gün içerisinde de aynı zamanda kullanabileceğimiz. Böyle çaktırmadan ufaktan böyle bir.
Peki. Ben yine ünlülerden gidiyorum. <laughs> Ya şunun göz makyajı yanlış, şunun renkleri yanlış dediğiniz biri var mı?
Yani çok koyu tonlar dediğim gibi tercih etmiyoruz artık. Öyle uzun uzun eyelinerlar artık özellikle mesela bu sezonda artık yok. Ee, böyle yani eyeliner takıntısı olan insanlar var. Hani mutlaka <laughs>
Kim? Kim? Ben ne bileyim kimin, hangi ünlünün eyeliner takıntısı var, onu sen biliyorsun.
Yani birçok kişi de var şu anda. Hani sanki makyajı böyle eyeliner'dan ibaretmiş gibi kocaman kocaman kirpikler, eyeliner olmalı, kırmızı rujlar. Artık bunun aksine herkes daha nude, daha sade.
İsim istiyorum. Kim o eyelinercı? Eyelinercı ünlü kim?
Mesela şey değil mi ya? İrem Derici'nin yüzü çok kalıp gibi değil mi?
Ay Çağatay dedikoduya girdi hemen.
Evet. <laughs>
İrem Derici.
İrem Derici'nin yüzünü çok kalıp gibi buldu kameramanım.
Ya, ama bir şey söyleyeceğim.
İremcim aşkım bak. Hayır, İrem'in makyajı çok güzel o filtreden. Hatta İrem'in filtrelerini ben de çalıyorum.
Son volüme gibi.
Sustum.
Şimdi cildimizde kapatmak istediğimiz, e, bazı noktaları, bu sivilce olur, işte yara izi olur, güneş lekesi olur.
Kat kat böyle fondöten uygulayarak üst üste zannediyoruz ki daha çabuk kapanıyor. Aslında kalıp kalıp duruyor ve daha çok e, ön plana çıkartıyoruz. Birkaç saat sonrası zaten buradan çizgiler, o derin çizgiler daha da içi de fondöten dolduğu için daha çirkin bir görüntü oluyor. Esasında her şeyin azı karar, çoğu zarar. Makyaj için de bu geçerli olan kısmı.
Tamam.
E, öyle üst üste yoğun yoğun fondötenler, işte allıklar vesaire, hani bunları kesinlikle yüzümüzde de kullanmıyoruz.
Çağatay nasıl buldun?
Şahane oldun Seyhan Hanım. Zaten öyleydiniz.
Vallahi ben. Ya Çağatay ilki yalan, ilki yalan ama güzel oldu. Çok güzel oldu. Güzel değiştim bence.
Yan yana koyunca.
Öncesini ve sonrasını yan yana koyarsın sen montajda, o zaman görürsün Çağatay'cığım. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ellerinize, kollarınıza sağlık.
Sizin ayaklarınıza sağlık.
Ee, sağ olun. Küçük dokunuşlarla e, gördüğünüz gibi gıdık gitti. Yanaklarım inceldi. E, eminim siz de hani kamerada e, o farkı fark edeceksiniz. Çünkü objektif farklı, normal göz farklı ama ben bu makyajla şu anda nereye gidersem gideyim övgü alacağımı biliyorum. Tülin Hanımcığım, isterseniz bir anlatın neler yaptığınızı kısaca.
Ee, <laughs> neler yaptık? Bir sürü şey yaptık. Ee, istemediğimiz bölgeleri, yüzümüzdeki istemediğimiz bölgeleri geri plana itip istemiş olduğumuz hatları ön plana çıkardık. Aydınlatma ve gölgelendirme oyunu demiş olduğumuz oyunla. Ee, toprak tonlarında makyaj kullandık. Şu anda çünkü daha saatlerimiz çok erken. Gün içerisinde nereye gidersek gitsin rahat bir şekilde kullanabilmesi için daha nude tonlarında, kahve toprak tonlarını kullandık. Çok koyuya kaçmamakla beraber. Ee, Seyhan Hanım'ın dudakları çok dolgun, köfte köfte <laughs> olduğu için de e, çok koyu renkler kullanmadım. Gün içinde dediğim gibi rahat bir şekilde kullanılması amacıyla. E, ben çok zorlanmadım çünkü çok güzel bir yüz hattı var zaten Seyhan Hanım'ın. E, çok keyifli bir gün geçirdim.
Yalan.
Ayaklarınıza sağlık. <laughs>
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. İnanın onda reçel olmayacak, daha rahat edeceğiz. <laughs>